Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davayla buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. on beş bin abone olmama çok az kaldı. Abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Yine video like bırakarak da beni destekleyebilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlere Amanda Wienckowski'den bahsedeceğim. yirmi yaşındaki Amanda maalesef madde bağımlılığıyla mücadele eden genç bir kadındı. Kullandığı madde türü de oldukça pahalıydı. Bu sebeple gerekli parayı toparlayabilmek için maalesef ki bedenini kullanıyordu. Bu şekilde para kazanarak madde satın alıyordu. Aslında çok güzel bir genç kadındı. Son dönemlerinde hayatını biraz olsun toparlamaya çalışıyordu. Cocktail Bob's isimli bir barda çalışıyordu. Aynı zamanda Niagara County Community College'da ceza adaleti kursuna kaydolmuştu. Kariyerini ileride bu yönde şekillendirmek istiyordu. Ama içinde bulunduğu hayat birdenbire çıkabileceği, bağımlılıklarından kurtulabileceği bir hayat değildi. Amanda kendinden yaşça büyük olan Adam Peterson'la yaşıyordu. Aslında ikili için tam olarak sevgili diyemeyiz. Bunun çok cuk oturacak bir ismi var ama maalesef bunu söyleyemiyorum. Adam, Amanda'nın madde ya da para karşılığında başka insanlarla buluşmasını, başka erkeklerle buluşmasını sağlayan kişiydi. Bunun üzerinden kendisi de bir pay alıyordu. Zaten madde satışı ve aynı zamanda başka kadınlara da bu tarz randevular ayarlama konusunda güya bir kariyer inşa etmiş bir adamdı. İsmi oldukça bilinen birisiydi. Diğer kadınlardan Amanda'nın farkı sadece Adam'ın onunla yaşıyor olmasıydı. beş Aralık akşamında yine Amanda bardaki işinde çalışıyordu. Aslında vardiyasının bitişine daha vardı ama Adam birden onu aradı. Anthony isimli bir adamla beraberlik ayarladığını, bunun karşılığında adama madde vereceğini söyledi. Ama dediğim gibi Amanda vardiyadaydı. Bu yüzden bir arkadaşıyla iletişime geçerek onun yerine vardiyasına katılıp katılamayacağını sordu. Arkadaşı kabul edince de Amanda apar topar toparlandı ve Adam gelip onu aldı, Anthony'nin evine götürdü. Amanda çıtı pıtı minyon bir kızdı ama yanına gideceği adam yüz otuz yüz kırk kilolarında iri yarı ve oldukça güçlü birisiydi. Buna rağmen Amanda bu teklifi kabul etmişti çünkü madde almak istiyordu. Adam Amanda'yı Anthony Garner'ın evine bıraktı. Normalde her zaman böyle bir buluşma yaşanacağında Adam kapıda beklerdi ve Amanda işi bittikten sonra Çıkar Adam'la beraber tekrar eve dönerdi. beş Aralık günü de yine bir saat kadar Amanda'yı bekledi. Beklemekten birazcık sıkılmıştı ki tam da bu sıralarda Amanda Adam'ı aradı. Birazcık daha işinin olduğunu, bunun biraz daha zaman alabileceğini ama kendisinin eve dönebileceğini, Adam'ın beklemesine gerek olmadığını söyledi. Bunun üzerine de Adam, Anthony'nin evinin önünden ayrıldı. Ama saatler geçmesine rağmen Amanda bir türlü eve dönmedi. Normalde dediğim gibi Adam'la yaşıyordu. Bu yüzden ailesi bizzat eve geldi ya da gelmedi şeklinde bir yorum yapamıyorlardı ama iki gün boyunca kızlarından haber alamadılar onlar da. Normalde özellikle anne Leslie kızıyla her gün konuşuyordu. Hatta gün içinde birkaç kere konuşuyordu. Ama son iki gündür Amanda'yı ne kadar ararsa arasın kızından bir cevap alamıyordu. Mesajlarına da geri dönüş olmuyordu. Bunun üzerine Leslie iki gün sonra yedi Aralık'ta polise kızı için kayıp ihbarında bulundu. Polis ekipleri kısa bir süre olayı araştırdıklarında Amanda Anthony ve Amanda Adam ilişkisini öğrendiler. Ve Amanda'yı son gören kişi bu ikiliden birisiydi. Özellikle Adam olabileceği düşünülüyordu çünkü onunla daha derin, daha uzun süreli bir ilişkisi vardı. Bu yüzden hemen Adam'la görüştüler. Adam o gece olanları kendince anlattı. İş çıkınca Amanda'yı aramıştı, sonra beraber Anthony'nin evine gitmişlerdi. Daha sonra Amanda arayıp beni bekleme, ben kendim dönerim demişti. Adam'ın anlattığına göre saat sekiz buçuk civarında Adam bu arama sebebiyle oradan ayrılmıştı. Sonra da bir daha Amanda'yı görmemişti. Yani onun anlatımına göre en son Amanda'yı gören kişi Anthony olmalıydı. Bu yüzden polis ekipleri bu sefer de Anthony ile iletişime geçtiler. Anthony'nin görüşmedeki söyledikleri Adam'ınkinden farklıydı. O da olay günü gerçekten Amanda'nın evine geldiğini ama yalnızca on on beş dakika kadar kaldığını, daha sonrasında Adam'ın aracına binerek oradan uzaklaştığını söyledi. Yani Anthony'ye göre Amanda'yı en son gören kişi Adam olmalıydı. Polisler bunun üzerine bir ilerleme kaydedemediler. Bu noktada tıkanıp kaldılar. Yine de tabii ki Amanda'nın yakınları, ailesi, özellikle annesi Leslie bir şekilde ona ulaşmaya, onu aramaya çalışıyorlardı. Daha önce takıldığı yerlere gidiyorlardı, belki tekrar gelir diye oralarda bekliyorlardı. Bildikleri iletişime geçmiş olabilecek herkesle görüşüyorlardı ama maalesef ki Amanda'ya dair bir iz yoktu. En son bilinen şey yine Anthony, Adam ve Amanda'nın buluştuğu o geceydi. Yaklaşık bir aylık bir süre geçti ve bu noktada hala bir ilerleme yoktu. Sonunda beş Ocak iki bin dokuz akşamında polislere bir arama geldi. Aramayı yapan kişinin kimliğinin ne olduğunu, kim olduğunu biz bilmiyoruz ama arayan kişi Amanda'nın bedeninin nerede olduğunu bildiğini söyledi ve polislere bir adres verdi. Belirttiği yer New Covenant United Kilisesi'nin yanındaki bir otoparktı. Bu otoparkın giriş kısmıyla kilisenin olduğu kısım arasında bir çöp kutusunun içerisinde Amanda'nın bedeninin olduğunu yazmıştı. Bu aslında yalan da olabilirdi. Yani bu süreçte aileye de birçok yalan ihbar gelmişti zaten ama polis ekipleri doğru olduğunu düşündüler. Çünkü bahsedilen yer Anthony'nin evinin hemen dibindeydi. Yani o kadar yakındı ki. Bu yüzden bu adresin doğru olduğu düşünüldü ve hemen olay yerine bir ekip gönderildi. Polis ekipleri oraya gidip gerçekten de belirtilen çöp kutusunu bulduklarında çöp kutusunun içerisinde ikiye katlanmış gibi görünen, donmuş, yani dondurucudan çıkmış resmen, saçları tamamen kazınmış, vücudunda birçok morluk ve kesici alet yarası görünen oldukça kötü durumdaki bir beden buldular. Ve beden gerçekten de Amanda'ya aitti. İlk başta onu gören polis ekipleri boynundaki parmak izleri sebebiyle de boğulduğunu düşünmüşlerdi. Hemen soruşturmayı kayıp kişiden hayatına son verilen kişiye şeklinde değiştirdiler. Açık bir şekilde birinin Amanda'nın hayatına son verdiği görülüyordu zaten. Bu kendi hayatına son verme ya da bir kaza gibi görünmüyordu. Çöp kutusu dediğim gibi kiliseye çok yakındı. Bu yüzden kilisenin papazıyla konuştular ilk olarak ve papaz eğer beden bir önceki gün bırakılmış olsaydı ya da daha öncesinde bırakılmış olsaydı mutlaka görenler olurdu. Muhtemelen gece yarısına doğru karanlık çöktükten sonra bu beden buraya bırakılmıştır dedi. Çünkü kendileri de gün içerisinde çöp kovasını kullanıyorlardı ve bölgede de kullanılan bir çöp kovasıydı. Muhtemelen bedeni bırakan kişi bıraktıktan hemen sonra kendi kendine polisi arayıp ihbarda bulunmuştu. Ya da onu gören birisi, bilemiyoruz. Zaten beden dediğim gibi donmuş bir haldeydi ve açılma durumundan da oraya bırakılalı çok uzun süre olmadığı anlaşılıyordu. Maalesef bölgede güvenlik kameraları da yok. Yani çöpün olduğu yeri gören bir güvenlik kamerası yoktu. Bu yüzden bu bedeni kimin buraya bıraktığı bilinemiyordu. Bir gün boyunca beden donuk halde olduğu için çözülmesi beklendi ve ardından adli incelemeye alındı. Yapılan adli incelemenin sonucuna göre Amanda'nın hayatını kaybetmesinin sebebi sadece maddeydi. Üstelik raporda sonrasında bedenin üzerinde bulunan morluklara dair ya da kesilere dair hiçbir şey yoktu. Boynundaki parmak izleri raporda hiç geçmiyordu bile. Bu yüzden hem polis ekipleri hem de aile çok şaşırdı. Yani eğer Amanda madde sebebiyle hayatını kaybettiyse neden saçı tıraş edilmişti, neden boynunda parmak izleri vardı, neden vücudunda morluklar ve kesiler vardı, hatta bedeni önce dondurulmuş sonra çöp kutusuna atılmıştı.
Açıklanması gereken, karanlıkta kalan birçok nokta vardı. Bilinene göre polis ekipleri de bu raporu ilk gördükleri zaman çok şaşırmışlardı ve bunu kabul etmediler. Bu davada birinin Amanda'nın hayatına son verdiğinden emin olduklarını söylediler ve bu yüzden adli tabiplerle aralarında bir tartışma bile çıkmıştı. Ama ne polislerin düşüncesi ne de ailenin rapora inanıp inanmaması önemli değildi. Bir kere sonuç çıkmıştı. Amanda madde sebebiyle hayatını kaybetti. Amanda'nın ailesi daha iyi anlayabilmek için ve analiz ettirebilmek için otopsi raporu ve toksikoloji raporuna erişim talep ettiler. Bu izin çıktıktan sonra hayatını kaybetme sebebinin dışında başka gariplikler de olduğunu fark ettiler. Çünkü Amanda'nın raporu dört adli tabip tarafından imzalanmıştı. Bu pek görülmüş bir şey değil. Hatta bazı insanların söylediğine göre o bölgede hiç görülmemiş bir şey. Bir polis memuruna bu konuyla alakalı düşüncesi sorulduğunda demiş ki, birçok otopsi raporuna baktım, hatta yüzlercesine baktım. Bu tamamen duyulmamış bir şey. Çok çok nadir olacak şekilde iki adli tabibin imzaladığı raporlar bulunabiliyor. Ancak Amanda'nın raporu dört adli tabip tarafından imzalanmış. Üstelik bazıları adli incelemenin yapıldığı binada bile olmayan kişilerdi. Ayrıca aile yine raporun eksik olduğunu fark etti. Çünkü her ne kadar evet hayatını kaybetme sebebi madde olarak girilse de en azından sonrasında vücutta bulunan şeyleri yazmışlardır diye düşünüyorlardı ama bulgular kısmında hiçbir şeyden bahsedilmemişti. Bu yüzden bu raporu John J. College isimli başka bir adli tabipe, bağımsız bir adli tabipe daha göndermek istediler ve bununla ilgili izin çıkarttırdılar. Doktor John da bir inceleme yaptı ve yapılan inceleme sonrasında şunları söyledi. Evet, Amanda'nın bedeninde madde vardı ama bu onun hayatına son verecek miktarda bir madde değildi. Bunun yerine daha önceki raporda hiç geçmemiş bir şeyi fark etti. Toksikoloji raporu sayesinde ulaştı buna da. Bu da şuydu. İsmini vermeyeceğim bir ilaç var. Bu ilaç çevrede C S ilacı olarak yayılmış, yurt dışından bahsediyorum, bizde değil. Bu C S ilacı dediğimiz şey verdiğiniz kişinin hem zihinsel olarak hem fiziksel olarak size karşı koyamayacağı bir noktaya gelmesini sağlıyor. Bu yüzden bu tarz sapkınca şeyleri yapan insanlar bir kişiye C S'de bulunmadan önce bir şekilde bu ilacı almasını sağlıyorlar ki hareketlerini kısıtlayabilsinler, fiziksel olarak kendilerine karşı koyulamasın ya da bilinç açısından o noktada olunamasın. Tam olarak Amanda'nın bedeninde de bu ilaca rastlandı. Aslında Doktor John bunun bir kişinin hayatına son vermeyi kanıtlayabilecek bir şey olduğunu düşünüyordu ve bu yeni bulduğu şeyi eyalet adli tabipleriyle paylaştı. Ama yine olmayacak bir şey oldu ve eyalet adli tabipleri bunu kabul ettiler. Kendi raporlarını da değiştirdiler. Ve bu sefer Amanda'nın hayatını kaybetme sebebinin bu ilaç olduğunu söylediler. Yani ilaç yüzünden hayatını kaybetmişti. Kazara hayatını kaybetmişti. Yani herhangi bir şekilde bu ilacı aldığı sonrasında ona birileri bir şey yaptı, o yüzden hayatını kaybettiği gibi bir şey değil. Tamamen kimyasal bir ilaç onun hayatına son verdi. Yani kazara bir şey gerçekleşti diye raporlarını değiştirdiler. Hatta söylediklerine göre ilaç Amanda'nın nefessiz kalmasına sebep olmuştu. Yani bir nevi akciğerlerini tıkamıştı gibi düşünebilirsiniz. O yüzden kazara hayatını kaybetmişti. Yine bu ikinci raporda da, yani eyalet adli tabiplerinin çıkarmak zorunda bırakıldığı ikinci adli tıp raporunda da morluklara, kesilere, fiziki herhangi bir delile yer verilmedi. Artık yavaş yavaş polisler de, yani kolluk kuvvetleri de adli tabiplerin tarafına geçmeye başlamıştı. Yani başlarda en azından kolluk kuvvetlerinin desteğini gören Amanda'nın ailesi artık oradan da bir destek bulamıyordu. Anne Leslie kolluk kuvvetlerine baskı yaptı. Bir şekilde bu davada bir yanlışlık olduğunu, işlemlerin doğru yapılmadığını söylüyordu. Fiziki yaraların üzerinde durulması gerektiğini söylüyordu. Ama en sonunda kolluk kuvvetleri ona belki de kızın biriyle bilek güreşi yaparken bu oldu. Belki de birisiyle beraberlik yaşarken bu oldu. Bu yaraları birçok farklı şekilde açıklayabiliriz. Bu deliller, bu bulunan şeyler onun hayatına son verildiği anlamına gelmez şeklinde geçiştirdiler. Bu sefer aile bağımsız bir adli tabip olan Doktor Silvia Comparini ile anlaştılar. Silvia'nın tekrar bir adli inceleme yapmasını istediler ama bu noktada artık Amanda mezardaydı, yani gömülmüştü. Bu yüzden mezarın açılması için de ayrıca bir onay almaları gerekti. Tüm bu yasal süreçleri atlattıklarında Doktor Silvia sonunda otopsi yapabildi. Ama bu her şeyi daha korkutucu bir yere götürdü. Çünkü Doktor Silvia yaptığı incelemede Amanda'nın beyninin, kalbinin, dil kemiğinin, soluk borusunun ve karaciğerinin çıkarıldığını fark etti. Bunlar önceki adli incelemede çıkarılmıştı ve ilçe adli tabip odasında saklanıyordu. Bu organlar olmadan detaylı bir adli inceleme yapamayacağını söyledi ve bu yüzden tekrar evraklarla, belgelerle uğraşmak zorunda kaldılar. İzin çıkartmak zorunda kaldılar ki o organları da alabilsinler. Sonunda bu organlara da erişim sağlandı. Bu ikinci yapılan adli inceleme sonrasında da yine daha öncesinde hiç fark edilmemiş ya da raporlara geçmemiş bir şey bulundu. Amanda'nın üzerinde açık bir şekilde D N A örnekleri vardı. Hem Adam'ın D N A örneği hem Anthony'nin D N A örneği, kim olduğu bilinmeyen iki kadın, kim olduğu bilinmeyen iki erkeğin D N A örneği bulunmuştu. Yani toplamda altı kişinin Amanda'nın üzerinde D N A'sı vardı. Bu noktada artık aile adli tıp raporundaki ölüm sebebinin değişeceğini düşünmeye başladı ki gerçekten değişti de bu arada. Ve bununla alakalı tekrar bir adli inceleme istediler. Yani rapor sundular ve eyaletin adli tabiplerinin de bunu onaylamasını ve tekrar incelemesini istediler. Üçüncü çıkarılan adli tıp raporundaysa ölüm sebebi belirsiz olarak geçti. Yine kişinin hayatına son verme yazmıyordu.
Kazadan belirsize dönmüştü sadece. Yine de aile belki bununla bir yere varabiliriz, bunu yargıca kabul ettirebiliriz diye düşündü. Ama belirsiz ölüm sebebinin herhangi bir şekilde tekrar soruşturmayı başlatmaya yetmeyeceği bilgisiyle karşılaştılar. iki bin yirmi bire geldiğimizde, yani Amanda hayatını kaybettikten on üç yıl kadar sonraysa aile bu sefer bir dava açmaya hazırlandı. Aile ilçeyi ve ilçenin baş adli tabibini dava etti. Bu davada sonuç olarak bekledikleri şey ya yargıcın Amanda'nın ölümünü cinayet olarak kabul etmesi ya da yeniden Adli Tabip Ofisi'nin değerlendirme yapmasıydı. Bu davaya bakan yargıçsa davanın zaman aşımına uğradığını söyledi ve yeni davayı reddetti. Bu yargıcın kararına göre Amanda'nın annesinin Adli Tıp Ofisi'nin ölüm belgesini yayınlamasından itibaren dört ay içinde itiraz etmesi gerekiyordu. Ama gerekli sürede itirazını yapmamıştı. Yani Leslie'nin ne kadar zor durumda kaldığını bir düşünsenize. Nereden bir açık bulmaya çalışırsa çalışsın, yıllarca ne kadar çabalarsa çabalasın, tüm kapılar suratına kapanıyordu. Ne kızının olayı adalete kavuşmadığı için birini dava edebiliyordu, ne soruşturmanın tekrar başlatılabilmesini sağlayabiliyordu. Kimse ona yardımcı olmak için bir şey yapmıyordu. Gerçekten çok zor bir duruma düşmüştü. Tabii ki Leslie'nin artık bu olayla ilgili düşünebildiği tek şey olayda bir örtbas olduğuydu. Bununla alakalı aklına bazı şeyler, bazı teoriler de geldi. Mesela iki bin sekiz yılındayken Amanda polise muhbirlik yapıyordu. Bunu zaten seviyordu. Bunu bir iş olarak yapmayı da seviyordu. Aslında herhangi bir para kazanmıyordu. Ama ileride dediğim gibi ceza hukuku, ceza adaleti okumaya da başlamıştı. Kayıt yaptırmıştı. İleride bu yönde kendini geliştirebileceğini düşündüğü için bir nevi staj gibi görüyordu. Hem de adaleti sağladığını düşünüyordu. Amanda'nın kaybolduğu ay Ryan Wayne isimli bir polis memuru da tutuklanmıştı. Tutuklanma sebebi C S, saldırı, tabancasını yani polis tabancasını olmayacak olaylarda kullanma gibi sebeplerdi. Ve bilinen üzere Ryan, Amanda'nın çalıştığı barda ve hatta takıldığı birkaç barda sık sık takılıyordu. Yani ikili bir şekilde birbirini tanıyor olabilirdi. Çünkü dediğim gibi Amanda o dönemler polise muhbirlik de yapıyordu. Ve bu muhbirlik olayını Ryan isteyerek ya da istemeyerek Adam'a ya da başka birine ağzından kaçırmış olabilirdi. Zaten çok da düzgün bir adam değildi. Bu yüzden Amanda'nın hayatına son verebilecek herhangi bir hamlede bulunmuş olabilirdi. Ya da belki de bizzat Amanda'ya bunu kendisi yapmış veya Adam'la ya da Anthony ile işbirliği yapmış olabilirdi. Eğer bir şekilde bir polis memurunun bu olaya dahli varsa da belki eyalet bu olayı örtmeye çalışmış olabilirdi. Ama aslında bu olayda en çok şüphelenilen kişi, hatta muhtemelen bu olayda bu kişi kesin var, belki yanında başkaları da olabilir denen kişi Anthony'ydi.
Sebebine gelecek olursak birincisi zaten Amanda'nın bedeninde D N A'sı çıkanlardan birisi Anthony'ydi. Yaşça küçük birine C S'de bulunmaktan, saldırı ve tabancayla soygun yapmaya kalkışmaktan birkaç kere tutuklanmıştı. iki bin on üç yılında yine yaşça küçük birine yapmış olduğu bu saldırı sebebiyle ve C S sebebiyle tutuklandı ve saldırı şekli nefessiz bırakma, boğma ve şiddetti. Yani Amanda'nın aslında bulunduğunda fiziken görünen yaralarına çok uygundu. Hem boynundaki parmak izlerine hem de vücudundaki morluklara çok uygundu bu saldırı şekli. Bu yüzden Amanda'nın olayını Anthony'nin yapmış olma ihtimali insanlara daha yüksek geliyordu. Ama daha da ilginci bu olayda bir tanık çıktı. iki bin on üçte Anthony'nin yargılaması yapıldı bu olayla ilgili tutuklandıktan sonra, yani küçük çocuğa saldırıdan tutuklandıktan sonra ve on sekiz yıl hapis cezası verildi. iki bin on altıya geldiğimizde, yani artık Anthony'nin cezası tamamen kesinleşti ve ortalık durulduğunda Thomas Woodman isimli bir adam öne çıktı ve dedi ki ben Amanda'nın bedenini gördüm. Anlattığına göre sekiz Aralık iki bin sekizde, yani Amanda'nın Anthony'nin evine gitmesinden üç gün sonra Anthony Thomas'ı arayıp Amanda'nın hayatına son verdiğini ve bedenden kurtulması gerektiğini, bu konuda kendisine yardım etmesi gerektiğini söylemişti. Thomas bedeni kendi gözleriyle o eve gidip görmüştü. Bedenin saklanmasında herhangi bir şekilde yardım edip etmediğini bilmiyoruz ama Thomas'ın söylediğine göre Anthony gerçekten çok sıkıntılı, sorunlu bir adamdı ve onunla herhangi bir şekilde tersleşmek istemiyordu. Eğer bu olayı polislere ihbar ederse Anthony'nin kendisinden intikam alacağını düşünüyordu. Bu yüzden yıllarca susmuştu. Ama Anthony'nin ceza aldığını ve cezasını çekmeye başladığını gördüğünde artık içeride olduğu için bu olayı söylemesi gerektiğini düşünüp gidip Amanda'nın annesi Leslie'ye ihbarda bulunmuştu. Leslie de daha sonrasında bu adamla beraber polis ekiplerine gidip durumu anlattı. Ama polisler Thomas'ın güvenilir bir tanık olmadığına karar verdiler. Yani Thomas'ın bu ihbarına rağmen Anthony yine de Leslie'nin davasıyla ilgili suçlanmadı. Bu arada kesinlikle Anthony yapmıştır diyemeyiz ama bence muhtemelen Anthony yaptı. Ya da diğer ihtimal zaten Adam. Ama İkisinin de olayla bir ilgisi yoksa bile şöyle bir sorun vardı. Anthony'nin yaşadığı bölge suç oranı yüksek bir bölgeydi. Gerçekten sokakta öylece dolaşmak bile tehlikeliydi. Belki de gerçekten bir şekilde Amanda o evden tek ayrıldı. Anthony'nin anlattığı gibi tek başına oradan çıktı. Ve yolda başka kötü birileriyle yolu kesiştiği için başına bunlar geldi. Bunu şu an için bilemiyoruz ama neredeyse herkesin şüphelendiği kişi benim için de öyle Anthony. Peki sizin şüpheliniz kim bu olayda? Aşağıya yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Açıklamalar kısmında kanalın katıl linki olacak. Oradan dilerseniz kanalın üyesi olabilirsiniz. Videodan çıkmadan önce like bırakmayı unutmayın. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.